Kıdem tazminatına karma bir yeni model geliyor. Kazanılmış kıdem tazminatı haklarının korunacağı düzenleme ile kurulacak kıdem tazminatı fonuna devlet katkısı sağlanması öngörülüyor. Ekonomi yönetimi, istihdam kalkanının önemli bir parçası olarak uzun süredir üstünde çalışılan tamamlayıcı emeklilik sistemi değişikliğini işçi ve işveren taraflarının görüşünü açtı. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk'la birlikte çalışma hayatının temsilcileriyle yaptığı toplantıda istihdam kalkanı kapsamında tamamlayıcı emeklilik sistemine yönelik yenilik hazırlıklarını paylaştı. Edinilen bilgilere göre getirilmesi planlanan tamamlayıcı emeklilik sisteminde kıdem tazminatı uygulamasında bir yıla bir maaş tutarında kazanılan hak korunacak. Ancak bir Ocak iki bin yirmi ikide başlaması öngörülen yeni sistemde bu hakkın kullanım şekli değişecek. Plana göre her çalışan bir Ocak iki bin yirmi ikiye kadar mevcut sistemle kazandığı kıdem tazminatı hakkına aynen sahip olacak. iki bin yirmi ikiden itibaren ise tamamlayıcı emeklilik sistemine geçilecek. Bu sistemde bir yıla bir maaş kıdem tazminatı hakkını sağlayan brüt maaşın yüzde sekiz virgül otuz üçü oranındaki kesinti devam edecek. Ancak bu oranın on dokuz günlük ücrete denk düşen yüzde beş virgül otuz üçü ayrılmadan korunurken on bir güne denk gelen yüzde üçü kıdem tazminatı fonu kurulmasını da öngören tamamlayıcı emeklilik sistemine aktarılacak. Sistemin başladığı iki bin yirmi iki yılına kadar on yıl kıdemi olan bir çalışan sistemden örneğin iki bin otuz yılında ayrıldığında iki bin yirmi ikiye kadar olan kıdem tazminatının tamamını mevcut uygulamadan kazandığı haliyle alacak. iki bin yirmi iki iki bin otuz arasındaki sekiz yılın kıdem tazminatını ise yüzde beş virgül otuz üç yani bir yıla on dokuz gün üstünden alacak. Ancak kalan yüzde üçlük kısmı fonda birikecek. Fonda biriken ve nemalanmış tutar emeklilik veya altmış yaşı doldurduktan sonra alınacak. Yeni sistemle birlikte tüm çalışanlar karma modele geçecek. İsteğe bağlı olması öngörülen ikinci modelse yine iki bin yirmiye kadar kazanılan kıdem tazminatı hakkını aynen koruyor. Bu model iki bin yirmi iki sonrası içinse devlet katkısı da içeren bir sistem içeriyor. Kıdem tazminatı için kesilen paranın yine fonda kalmasını öngören ikinci modelde devlet katkısı ücrete göre değişecek. Bu modele göre çalışanlar istifa etseler bile kazanılmış kıdem tazminatları hakları fonda saklı kalacak. Taslak düzenlemeye göre kıdem tazminatı fonunda biriken para, konut edinme, evlilik, ağır hastalık ve işsiz kalma gibi durumlarda çekilebilecek. Yeni düzenlemenin meclisin bu çalışma dönemi içinde yasalaşması bekleniyor.